Sevgili Gönen Taha Emlak izleyicileri, bugün neredeyiz? Balıkesir Gönen Üçpınar Mahallesi'nde. Gönen'e yaklaşık altı kilometre mesafede harika bir yerin çekimine geldik. Arkadaşlar içeriye geçmeden size kısa bir bahsetmek istiyorum. on bin dört yüz altmış metrekare. Etrafı telçitlerle çevrili. İçerisinde tam yüz seksen adet ceviz ağacı bulunmakta. Bakın fideleri görüyorsunuz. Karşıyı bir yaklaştırabilir misin Taha? Gönen manzarası. Bakın arkadaşlar, karşıda görmüş olduğunuz yer Gönen. Gönen ayaklarımızın altında. Burası iki köyün arasında Hacıvelioba'ya bir kilometre, Üçpınar'a bir kilometre mesafede. Ormandan çok güzel bir yolu var. Asfaltla buranın arası altı yüz elli metre arkadaşlar. Şöyle bir arabayı gösterebilir miyiz? Bakın aracımızla çok rahat içine kadar geldik. Ormandan çok harika güzel bir yolu var. Şimdi size içeriği böyle bir gösteriyorum. İçeriden bir tanıtacağım. Taha da drone ile çekimlere başlayacak. Drone videosunu mutlaka izleyin arkadaşlar. Çevreyi görün. Bakın ben şu manzaraya bayıldım. Dediğim gibi ormandan da çok güzel bir yolu var. Burası da böyle. Şu an tam bahar açmış durumda. Yemyeşil. Arkadaşlar içerisinde yirmi ton şöyle bir su tankeri var. Motor, e, şeyi var. Sistemi var. Damlama sulama sistemi var. Yani buradan bu ağaçlara, fidanlara şey yapıyor. Su gönderiyor. Arkadaşlar yerimiz şöyle aşağı doğru hafif meyilli. Ama bu sizi korkutmasın. Neden? Çünkü cevizin olduğu yerde, zeytinin olduğu yerde hafif meyil olabilir. Bu çok önemli değil. Ve meyilli manzarada, meyilli arazide manzara olur. Bakın Taha da burada karşıda, aracı oraya getirdik. Araçla içine kadar geldik. Şöyle Bismillah, şöyle bir size içeriği bir göstereyim. Metrekaresine bir daha bakmak istiyorum. Yanlış bir şey söylemeyeyim. Bakın arkadaşlar zaten yirmi bin litre yazıyor. Yani yirmi ton.
Suyunuz var. Ormandan rahat bir şekilde yolunuz var. Harika bir manzaraya sahipsiniz. Gönen'e de yakın. Hemen aşağısında Hacıvelioba köyü var. Çok güzel bir köy. Gelişmekte olan bir köy. Gönen'e dört kilometre. Ve sürekli yeni villaların yapıldığı bir yer. Köy çok göç alıyor arkadaşlar. Burası da tam iki köyün arasında. on bin dört yüz altmış metrekare. Arkadaşlar şu görüntüyü görebiliyor musunuz bilmiyorum. Yemyeşil. Umarım videoda da çıkıyordur. Drone'dan da detaylı izleyeceksiniz zaten. Hatta şöyle tam ben bunu anlatırken buraya buranın çizilmiş bir görüntüsünü koyuyoruz. Onu da izliyorsunuz. Evet, devam ettik. Çok da fazla böyle şeylere zarar vermeden devam etmek istiyorum. Bakın arkadaşlar. Ben biraz sessiz olmak istiyorum. Siz sadece şeyi duyun. Etrafı sınırlarla çevrili. Estağfurullah. Bakın arkadaşlar, fideler ekilmiş. yüz seksen adet bakımlı ceviz. Sınırları belli. Etrafı tel çit ile çevrili. Kimsenin arazisinden geçmiyorsunuz arkadaşlar. Ormandan harika bir yolu var. Biz araçla içine kadar girdik. Asfaltla buranın arası sadece altı yüz elli metre. Köyde bir kilometre mesafede. Bakın şöyle biraz telefonu kaldırayım. Harika bir manzarası var. Karşısı zaten Gönen. Çok güzel bir Gönen manzarası var. Gece burası harika olur. Resmi yolu yok arkadaşlar arazimizin. Ormandan yolu var. Ama dediğim gibi orman yolu çok güzel, çok temiz. Şöyle. Taha, drone'la güzel çıkıyor mu? Tamam, şöyle köyü, Gönen'i falan gösterirsin. Bakın arkadaşlar, yerimiz böyle aşağıya kadar iniyor. Bahar geldi. Umarım videoda da güzel çıkıyordur.
Şöyle çok da fazla zarar vermeden. Bakın arkadaşlar. Şöyle kısımları da var. Aşağı inen kısımları da var. Hafif yüzde beş yüzde on arasında, yani buraları yüzde beş, aşağı tarafları yüzde on arasında bir meyli var. Dediğim gibi bu meyil sizi korkutmasın. Hemen nereye cephe olduğunu bakıyorum arkadaşlar. Burası kuzeydoğu. Tam karşımız kuzeydoğu. Hatta şöyle sol tarafımız tam kuzeye cephe. yüz seksen metre rakımı var. Çok güzel kuş sesleri var. Hafif de esiyor. Yani şu an biraz güneş çıktı. Hemen çekimlere fırladık. Hemen çekimleri halledelim dedik. Umarım videolarımızı videolarımızı beğeniyorsunuzdur arkadaşlar. Abilerim diyeyim, kardeşlerim diyeyim, bizi takip eden sevenlerimiz diyeyim. YouTube'da güzel bir e, kitle oluşturduk. İyi bir insanlarla tanıştık. Tabii kötü yorum yazanlar oluyor, iyi yorum yazanlar oluyor. Hepsini okumaya çalışıyoruz, dikkate almaya çalışıyoruz. Bazen fiyatlar yüksek oluyor. Bunları mal sahibine de iletiyoruz. Videoların altındaki yorumları da gösteriyoruz. Sadece bu ses yeterli ya. Evet arkadaşlar, yavaştan videomuzu kapanışa geçelim. Drone videosunu da izleyeceksiniz zaten. Telefon numaralarımız sıfır beş yüz otuz bir altı yüz altmış yedi altmış altı on üç. Ben Aziz Yetkin. sıfır beş yüz otuz iki yedi yüz altmış yedi sıfır beş sıfır beş Alim Yetkin. Bakalım bu harika yer kimin olacak? Kimlerin olacak? Bizi takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.